Bu harflerle yazılan üç dört farklı kelime var. Hepsini bir cümlede kullanalım. Kabil'de Kabil Bey ile karşılaştım. Bu kabil karşılaşmalar pek kabil değil. İlk kelime Kabil, Afganistan'ın başkenti. K ince, A ince uzun ve şapkalı yazılır. Kabil. İkinci kelimemiz Kabil. Kişi adı olarak dilimizde az kullanılmış ama Habil'le Kabil kıssasından gayet iyi biliyoruz bu ismi. K kalın, A kalın ve uzun. Habil'le Kabil değil, Habil'le Kabil kıssası. Diğer kelime kabil, türlü gibi benzer demektir. İ şapkalı yazılır. Bu kabil kalıbı çok kullanılır. O türlü anlamında kabilinden ifadesi kitaplarda çok geçer. Şaka kabilinden deriz örneğin. Dikkat edelim, kabilinden değil, kabilinden diye okunur. Gelelim kabil kelimesine. Bunda da kişi adındaki gibi K kalın, A kalın uzun söylenir. Kabil, olabilir anlamındadır. Kabil değil ifadesi çok kullanılmış.